Aniden bir araba geçti, baktım ki boğa yolun ortasında. Ben de inme mecbur dedim, indim bir boğayı kenara verim dedim, geçeyim yolu. İndim aşağıya, hatta buradan bir sopa aldım dedim boğayı korkutayım, indim boğa bana saldırıyor, kaçtım arabanın yan tarafına, hatta arabayı da geçtim. Boğa da diğer taraftan, o da karşı taraftan geçti. O da zor kendimi kurtardım can. Erkekliğin %90'ı kaçmaktır valla. Bazen öyle gerekiyor.